Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 3 parça, kapaklı büyük ısıya dayanıklı, cam kase toplamı, 750 lira. 3 parça, büyük boy sağlam katlanabilir, çamaşır sepeti toplamı, 780 lira. 10 parçalı gıda saklama kapları toplamı, 600 lira. Erkekler için kısa kollu üst ve cep, ekosa uzun pijama takımı, 390 lira. 6 adet, bohem çizgili içecek bardakları, 398 lira. Çift, kişilik 3 parça çiçek, desenli yatak örtü seti, 338 lira. 3 adet, el yapımı oval seramik tabak tanesi, 502 lira. İkisi, bir arada mutfak sabun ve bulaşık, deterjanı dağıtıcısı seti, 279 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü, buzlu içecek kadehleri seti, 315 lira. 10 parça seramik yapışmaz tencere seti, 1950 lira. Çift, yönlü yorgan yorgan içi, 650 lira. 3 kişilik, pati gölgelik çelik çerçeve, salıncak ve sallanır hamak, 1350 lira. 3 katlı, seramik meyve sepeti, 490 lira. Üçlü, ahşap saplı metal süzgeç seti, 325 lira. Modern, ayakta durabilen metal giysi askısı, 650 lira. Düğme, demir 7 delikli omlet tavası, 399 lira. Bayan, şık yüksek topuklu sandalet, 350 lira. Koyu, yeşil altın kelebek yatak takımı, 266 lira. Katlı beyaz baskılı metal, patates ve soğan dolabı, 699 lira. 6 parça, paslanmaz çelik, mini tencere seti, 1345 lira. 12 parça, 6 kişilik cam çerezlik, reçelik kahvaltılık kase seti, 399 lira. Altılı, seramik espresso bardak seti, 391 lira. Erkekler için minimalist moda ayakkabı, 246 lira. 3 parça, mutfak tencere seti, 1282 lira. Yarasa kollu uzun kollu polo gömlek, 212 lira. Modern, duvara monte banyo, depolama ünitesi, 1120 lira. Küllü, kapaklı şeffaf büyük, plastik saklama kutusu, 245 lira. Güral, porselen 6 parça, çorba kasesi tanesi, 110 lira. 32 santim boyutunda yapışmaz kaplamalı, elektrikli tava 2 yıl garantili, 900 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, bone yemek takımı, 1929 lira. Çift kişilik 3D dijital baskılı yumuşak, ipek nevresim takımı, 432 lira. 6 kişilik, zarif gül çiçekli porselen, kahve çay fincan takımı, 535 lira. 1 adet, modern çok katmanlı ahşap kitaplık, 1300 lira. 6 parça, granit cam kapaklı, tencere tava seti, 1900 lira. 3 kapılı, gri yatak odası mobilya, depolama dolabı, 3200 lira. Kaşıklı, sızdırmaz cam, baharat kavanoz seti, 548 lira. Bayan, şık siyah suni deri çanta, 387 lira. Çift kişilik 3 adet çiçek desenli, yorgan kılıfı seti, 363 lira. Oyun, temsili bebek oturağı, 650 lira. Üçlü, dondurma tatlı kasesi, 75 lira. Emsan, 8 parça çelik tencere seti, 2200 lira. Güral, porselen 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 1989 lira. Bayan, tek renk askılı elbise, 296 lira. 3 adet, büyük kapasiteli depolama çantası, 332 lira. Canlı, çiçek desenli masa örtüsü, 251 lira. 3 adet, kelepçeli kek kalıpları, 168 lira. Sırt ve bel desteği ile döner, bilgisayar koltuğu, 887 lira. 10 parça beyaz granit, tencere ve tavan seti, 760 lira. Bayan, kontrast detaylı, yuvarlak yaka elbise, 107 lira. Onvo 32 inç HD uydu alıcı, LED TV 3 yıl garantili, 3449 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Şık, şeffaf atıştırmalık servis tepsisi, 300 lira. 6 adet, cam tatlı kasesi, 85 lira. 12 dikiş, fonksiyonlu dikiş makinesi, 650 lira. Bebekler için seyahat kullanımı, taşınabilir sivrisinek ağı, 90 lira. Bambu, kapaklı cam saklama kapları, 90 lira. 1 adet, lavabo organizasyonu, 47 lira. Taşınabilir, elektronik tartı, 80 lira. 360 derece dönebilen, makyaj organizatörü, 72 lira. Zarif, gül desenli bayan gecelik, 125 lira. 2 kapılı, 183 santim boyutunda, mutlak saklama dolabı, 1750 lira. Erkek, çocuklar için 2 adet kısa kollu yaka gömlek, 262 lira.
Duvar, askılığı depolama organizatörü, 105 lira. Bayan, rahat ayak bileği, kayışlı sandalet, 390 lira. 12 parça, özel çay bardağı seti, 400 lira. Bayan, taşlı süslü yüksek, topuklu sandalet, 220 lira. 12 adet polyester ev havlusu, 380 lira. Polar, yatak battaniye, 519 lira. 4 adet, Artena cam kahve bardakları, 206 lira. Bayan, kalın tabanlı kayma, önleyici spor ayakkabı, 264 lira. Alfabe, baskılı yuvarlak yaka tişört, 278 lira. Bayan, spor sütyen, 85 lira. Emaye, mini üçlü tencere, seti 12, 14, 16 santim boyutlarında, 399 lira. Dekorasyonu duvar saati, 399 lira. Çiçek, işlemeli baskılı kız çocukları, LÇLN günlük kolsuz elbise, 221 lira. Kadın, günlük tayt, 150 lira. Mavi, elastik belli dar kesim pantolon, 325 lira. 3 katlı, tekerlekli organizer, 180 lira. 5 çift, basit düz çorap, 50 lira. 6 adet, mini yapay yeşil saksı bitkileri, 191 lira. Korkmaz, 24 parça yuvarlak yemek takımı, 1200 lira. Güral, porselen bahar dalı altılı 14 santim, boyutunda komposto kase, 550 lira. Metal, standlı 6 adet porselen baharatlık seti, 300 lira. Vera altılı meşrubat bardağı, 150 lira. Bayan havlu bornoz ikili set, 320 lira. Süt tenceresi ve sos tavası, 150 lira. Üçlü dökme, demir tava mini omlet tavası, 210 lira. Toz torbasız, elektrikli süpürge 2 yıl garantili, 2499 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.